Daha sonra arkadaşlar e, biz tabii oyun oynuyoruz. Tabii annem kovayı almış gidiyor işte. E, götürüyor. Komşudan alacak. Hemen yakın zaten, hani hiç şey yok, mesafe yok arada. Bir dakikalık mesafe var yani. Komşun yani hemen yanın. Ondan sonra biz de çoluk çocuklarla oyun oynuyoruz orada tabii. Böyle kalabalığız, beş altı kişiyiz. Elim sende gibi bir oyun oynuyoruz falan filan. Suyu dolduruyor annem. Tamam mı? Gideceğiz. Tamam mı? Koyuyor. Terliklerim falan giyecek. Suyu koyuyor ağır diye. Ondan sonra ben de kapının eşiğindeyim böyle, tamam mı? Oraya geliyorum böyle, küt tutunuyorum böyle. Küt elim bir kayıyor abi. Hop kardeşim ben. Yani ben kardeşiniz. Suyun içine direkt oturuyorum böyle. Bir buçuk üç yaşındasın. Ne kadar küçük olduğunun farkındasın. Yani o kadar küçüksün ki. Yani onun içine girersin yani direkt, anladın mı? Boyun o kadar küçük. Kaynar.